Bu toplantı zaten böyle biraz önce Çetin'in başlattığı gibi devam edecek bir toplantı. Hem hepimiz birbirimize görüşlerimizi söyleyelim, hem noktasında ne yapılabilir noktasında fikir geliştirelim. Herkes kendi alanında o fikirleri uygulamaya çalışsın ya da yazmaya, çizmeye çalışsın diye düşündük. Hem de bir araya gelelim. Dertlerimiz ortak, paylaşırsak güzel olur diye düşündüm.
Şimdi deprem sonrası biz kriz yönetimini konuşuyoruz. Ama önemli olan burada aslında risk yönetimini uygulamak. Bir yandan da onu bahsediyoruz. Risk yönetimi dediğiniz zaman eğer bu risk yönetimini biz doğru dürüst yapabilsek kriz yönetiminde çok daha rahat, çok daha yönetebilir olur. Çünkü bir iş yeri açıyorsunuz. Bir iş yeri açmak için size ruhsat verilmesi için ruhsat almanız gerekiyor. İtfaiyeden tutun da pek çok konuda bunları gelen denetlemeler neticesinde kabul görüyor, iş yeri açıyorsunuz. Ama inşaat yapılıyor. İnşaatta en önemli şey zemin etüdüdür. Türkiye'de toprakta tohumu atarken bile gıdada toprak analizi istenir. Yani bizim binalarımızı yaparken siz bugün 1999'dan sonra o yapılan sıra sıra dizayn edilmiş kurallara uyulsa eğer bugün bu bina yıkımı olmaz. Yani biz daha öncesinden planlı yapılıp her işimizi hazırlıklı yaparak bizim neleri yapacağımızın bunu belirlememiz gerekiyor. Şimdi kriz yönetimi olduğu zaman işiniz daha kompleks hale geliyor. Ama siz tabii şimdi şu an bir bugün olan Türkiye'yi felaket bir duruma sokan bir depremden bahsediyoruz.
Zorlaşıyor değil mi? Zorlaşıyor.
Yani bu oldu başka olmayacak anlamında değil ki. Bilim insanları söylüyor. Bölge bölge anlatıyorlar. Bugün bir Japon mühendisi dinledim. Diyor ki siz bölgelerinizi ayırarak oradaki toprak zeminine göre yapacağınız inşaatın her kademesinde, hani bizde yapı denetim var ama hem de kat kat vardır. Ruhsatı ona göre alacaksınız. Ama müteahhit bununla ne kadar ilgilenebiliyor? Sadece müteahhit vereceği parasına alacağı paranın ne kadar fazla olacağına bakıyor. Onun için biz gerçek verilere ve bilimsel çalışmalara önceden hazırlıklı olup bugün Amerika 7.2, işte San Francisco'da daha önceki yaşanan depremler vardı. Çok ciddi can kayıpları vardı. Hatta hiç unutmuyorum, bir gazetede okumuştum. Tosya'da da Kastamonu Tosya'da da bir deprem olmuştu.
1940'larda Amerika'dan bir heyet gelip Tosya'da yıkılmayan evlerdeki o kagir evlerde bir şey vardır, bağlantılar vardır böyle. Onları incelemeye gelmişler. Çünkü atalarımız bile depreme dayanıklı. Çünkü yüzyıllardır devam ediyor deprem. Nasıl buna karşı daha en az hasarla nasıl kurtulabiliriz? Bunların yolları aranıyor. Onun için bizim deprem sonrasında tabii ki ekonomiyi konuşacağız, yaraların sarılmasını konuşacağız ama en önemli konu Türkiye bir deprem bölgesinde ön hazırlıklarını yapıp binaları insanların öldürülmeyecek şekilde bunu planlaması lazım. Biliyorsunuz binaların bazıları yan yatmış ama 100 metre, 150 metre aynı fay hattı üzerinde eski binalar, 30 senelik, 40 senelik binalar ayakta kalıyor. Biz bunu pek çok şimdi gelen verilerden ortaya çıkarıyoruz. Onun için bizim risk yönetimimizi en iyi şekilde uygulamamız gerekiyor. Bir de bir cümlede şöyle ilave edeyim. Şimdi bu yardımlar konusunda ben en az 12-13 tane grupla çalışıyorum şu an. Onlarla da birlikte onların her yazdıklarını da okuyorum. Şimdi pek çok şeye ihtiyaç var. Demin ifade etti Çetin Bey, Volkan Bey de. Şimdi biz örneğin sadece gıda değil. Bir yandan ne ürün gerekiyor? İşte çadır gerekiyor. Ya da farklı, tek tek saymayayım, hepimiz biliyoruz. Hemen bunları göndermemiz lazım. Çok ciddi organize olan gruplarımız var. Ama şu an gıdada özellikle örneğin paketli ürünler gönderiliyor. Daha henüz insanlar onu çadırda nasıl pişirecek? Ya da evinde zaten girip evde kalamıyor ki. Nerede pişirecek? Siz onları dağıtmışsınız. Ne ürün gerekli? Orada sıcak bir yemek. Ne gerekli? Su gerekli. Ne gerekli? Hijyen ürünleri gerekli. Onun için bu koordinasyonu, bu organizasyonu daha önceden planlanması lazım.
Evet.
Yani bunun hazırlığı gerçekten detay ve bilim insanları bunu uyarıyor.
Ama diyorsunuz ki bütün bu hazırlıkları eğer iyi bir risk yönetimi yapabilirsek biz bu hazırlıklara vesaireye daha az ihtiyaç duyacağız. Aslında altını çizdiğiniz nokta çok önemli Mehmet abi. Çok teşekkür ederim.
Bir şey daha ilave edeyim başkan. Bir şey daha ilave edeyim.
Buyurun.
Bakın bugün köylere henüz daha ulaşılamadı. Uydudan görüntüler geliyor. Köyde inşallah çok zayiat yoktur. Çünkü bazı köylerde olmadığını biliyoruz. Çünkü o depreme uğrayan depremzedelerimiz aynı şehrin köylerine doğru gitmeye başladılar. Ama orada hayvancılıkla geçiniyor o insanlar. Orada hayvanları aç.
Buyurun.
Ben bugün Kadıköy'de kan verdim Kızılay'a. Yani zaten düzenli bağışçısıyım ben. 2 saat bekledim. Yani pazartesiden beri inanılmaz bir yoğunluk olduğunu söylediler.
Aa, güzel.
Dolayısıyla yani kan ihtiyacı yok.
Bu iyi haber yani bu.
Aynen öyle.
Anladım.
Orada beni çok mutlu eden bir şey de şu oldu tabii, bu ortamda ne mutlu edecekse işte hani nelerle avunuyoruz öyle söyleyeyim. İnanılmaz genç gönüllüleri vardı Kızılay'ın. Kızılay'la ilgili görüşlere ben de katılıyorum ve üzülüyorum tabii ki böyle nadide bir kurum için ama Bugün bir sürü teknik olarak içeride kan alıp veren doktor ve hemşire teknik ekip dışında dışarıda çok uzun kuyruk olduğu için orayı koordine eden, işte sıraya sokan, kayıt alan, sonra işte o sıraya göre içeriye düzenli bir şekilde kişileri alan gencecik üniversite öğrencileri vardı.
Güzel.
Hepsi gönüllülermiş, Kızılay gönüllüleri. Bunları görmek en azından beni biraz içimi rahatlattı. Ben kan verdim ve fakat inanılmaz yoğunlar ve saat 5'te zaten durdurdular. Yeni kayıt almadılar. Pazartesiden beri de böylelermiş. Hani en azından çok çok acele etmesine herkesin kan için gerek olmadığını söyleyebilirim şu anda. Ama tabii ki önümüzdeki dönemde bir ay, iki ay boyunca yine verebilen versin. Herkesin söylediği bütün bilgiler hepsi çok çok kıymetli tabii ama hani ben bu dönemde tabii ki eksikleri ortaya koyacağız, yapılması gereken, bundan sonra daha iyi olması gereken şeyleri konuşacağız, konuşmalıyız da. Ama şu da bir gerçek ki biz şu anda dünya tarihine geçecek bir afetle karşı karşıyayız. Yani daha önce hani ben burada sakın ne olur yanlış anlaşılmasın. Ne bir tarafı savunmak ne bir tarafı yermek için bir konuşma yapmıyorum. Ne olur sakın bunu o anlam o şekilde algılamayın lütfen. Yani herkesin elinden gelen gayreti gösterdiğini de biliyorum ama işin çapının büyüklüğüyle müdahale etme arasında yani kesinlikle bir sürü şey geride kaldı, bir sürü şey yapılamadı, eleştirilecek çok çok şey var. Ama bir yandan da olayın büyüklüğüyle bunu değerlendirmek gerekir diye düşünüyorum. Biz kesinlikle bu kadar büyük çaplı bir afete asla hazır değilmişiz. Bunu kesinlikle gördük. Yani tek bir şehirde yaşanan bir afette bina yıkılan bina deyin ki 150 tane bina yıkılmış olsun, hani en büyük depremlerde, yakın zamanda şehir bazında yaşadığımız depremlerde hani 100-150 binaya 150 tane iş makinesi vinci ulaştırmakla, her bir binaya 50 kişi 60 kişi kurtarma ekibi ulaştırmakla 5.000 6.000 yıkılmış binadan bahsediyoruz ve 10 farklı şehirden. Dolayısıyla hani dediğim gibi çok büyük bir şey, bir sürü şey daha iyi yapılabilir miydi? Kesinlikle yapılabilirdi. Bu çok önemli bir ders. Ama burada söyleyebileceğim tek şey bireysel olarak biz neler yapabiliyoruz? Ben artık burada koordinasyon, biz resmi kişiler değiliz. Orayı bir kenara bıraktım. Ben şahsen ne yapabilirim diye bakıyorum. Bugün işte gittim, kan verdim. Tabii ki para ve kıyafet yardımlarını yaptık, gönderdik zaten ilk günlerde ama bugün kan verdim. Bugün çevremde işte orada tanıdığı aileyle olan insanlara, gruplara haber verdim. Maşukiye'de ben de Kartepe'den katılanlar var. Ben de yarım Maşukiyeli sayılırım. Orada bir evim var işte hafta sonları gittiğim. Onu açıyorum yani tanıdık bildik bir aileye, bir iki aileye belki.
Haber saldım, işte Adıyaman'da tanıdıklarım var onlara. Hani bireysel olarak biraz da bizler neler yapıyoruz, lütfen onlara da bakalım. Elimizden geleni, kendi yapabildiğimizi biz de yapalım dediğim gibi, ama bundan çok büyük bir dert. Bir şey daha söylemek istiyorum, ne olur izin verin. Ben İstanbul'da yaşıyorum, Suadiye'de oturuyorum. Fügen Başkanım çok iyi bilir, onunla da çok yakınız. Bizim burası İstanbul'un gerçekten kayalık bir zemin ve çok güçlü bir zemini olduğunu biliyorum ben. Yani doğma büyüme buralıyım. Ve inanır mısınız, son 10 sene içinde, 15 sene içinde neredeyse bizim Bostancı'yla Kızıltoprak arasında kalan bölge ki kayalık bir zemin, güçlü bir zemin ve çok iyi binalar var burada. Hep 4 katlı binalardı zamanında. Hepsi yıkıldı, kentsel dönüşüme gitti. Hepsi yeni modern binalar çıktı, kat 15 kat, 20 kat. Bir şey demiyorum buna. Ama bizim burası en sağlam zeminde ve en sağlam binaların olduğu bir semt bölgeyken bu yapıldı. Ama İstanbul'un en zayıf bölgesi olan, daha Avcılar tarafı, işte Küçükçekmece bildiğimiz depremden en çok etkileneceğini bildiğimiz bölgelerde ne kadar kentsel dönüşüm yapılıp evler iyileştirildi? Çünkü orada buradaki kadar rant yok maalesef. Bu beni inanılmaz üzüyor. Bunun ayrı bir şekilde devlet tarafından koordine edilip mecbur tutulup zayıf binaları yıkılıp deprem konutları, güçlü bir deprem konutları yapılması şart. Çünkü İstanbul depreminde ben inanıyorum benim bu bölgede çok büyük bir yıkım olmayacağına, ama çok büyük yıkım olacak bölgeler var. Oralarda da hiç kimse kentsel dönüşüme gitmiyor maalesef.
Dünyada eşi benzeri olmayan bir davranış gösterdi. Biz Türkiye'de deprem gerçeğine bakış açımızı değiştirmemiz gerekiyor. Bilim insanlarının dik uyarıları oluyor. Devamlı yayınlarda yıllar öncesinden itibaren takip ediyorum. O uyarılara bizim dikkate almamız gerekiyor. Japonya'da olduğu gibi biz bunu deprem öncesi hazırlıklı olarak çalışmalarımızı bir an önce başlayıp sürdürülebilir hale getirmemiz lazım. Bir de bugünkü akşam ekonomide neler yapılmalı bir sorunuz var. Ben buna gıda arzında sürdürülebilirlik konusunda ve enflasyonla mücadelede tarımsal verimliliğin artışının olmasının gerekliliğini söylüyorum. Yani daha az maliyetle daha fazla üretim yapmamız gerekiyor. Bizim ekonomide güçlü olabilmemiz için. Tabii ayrılırken de şunu söylemek istiyorum. Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına da başsağlığı ve yaralılara da acil şifalar diliyorum. Hepinizin ağzına sağlık. Bu akşam gerçekten güzel bir toplantı oldu. Sizlere de teşekkür ediyorum Celal Bey, toplantıyı düzenlediğiniz için.
Evet.